Çabuk.
Dünürüme daha pahalı hediye almışsınız ama benimki de güzel.
Sizinkisi hakiki ipek, daha pahalı. Benimkisi taklit. Cam, cam.
Görüyor musun, gene başladılar. Allah'tan ikisi de bu gece gidiyor.
Ay Sadık, şuna bak, ne güzel değil mi?
Hmm.
Bu resmi senin için ben çizdim Betüş. Anneler gününde sana hiç solmayacak bir çiçek vermek istedim.
Hı. Oh, oh canım benim, çok güzel olmuş hayatım. Aa, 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 gel bakalım buraya Çilekçim, bu ne? Bakayım. Betüş'e Anneler Günü hediyem. Ay, canım kızım benim. Demek sen de bana suladıkça solmayacak çiçekler hediye ediyorsun ha?
Betüş, bu da benim hediyem. Şimdi açma, gece yatmadan önce okursun. Bunu ben yazdım diyorum ama abimin ve Çilek'in de duyguları var.
Bu bir mektup mu?
Hı hı.
Bu ne ya?